Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kıymetli kardeşlerim, çok kıymetli bir manevi mevsim, üç aylar dediğimiz, yani halk arasında üç aylar diye ifade edilen Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif ve Ramazan-ı Şerif ayları. Yani bu aylar öyle aylar, öyle geceler, öyle faziletli bir manevi koridor ki haklarında ayetler nazil olmuş, hadis-i şerifler varid olmuştur. İşte bir hadis, e, ayet-i kerimede Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerine buyurdu Estağfirullah. İnne iddete şuhur indallahi ithnâ aşara şehran fî kitâbillah yevme halakas semâvâti vel ard. Yani yerleri gökleri yarattığından beri Allah'ın kitabında ayların sayısı on ikidir. Minha erba'atun hurum. Bu on iki aydan dört tanesi de haram aydır buyuruyor Mevla Teala. Zâlike dînül kayyim felâ tazlimu fîhinne enfusekum. İşte dosdoğru hüküm budur. Ve bu aylarda sakın nefislerinize zulmetmeyin diye de Mevla ne yapıyor? Bir uyarı ve ikazda bulunuyor. Demek ki on iki aydan, on iki ay derken tabii Ocak, Şubat, Mart şeklinde değil de işte Ramazan-ı Şerif, Şaban-ı Şerif, yani Hicri aylar, kameri aylardan efendim bahsediliyor. E, dört tanesi haram aydır. İşte bunlara ne yapmak lazım? Demek ki dikkat etmek lazım diye Mevla Teala beyan ediyor. Şimdi bu dört ay hangisidir? İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Ayetleri bizlere açıklıyor, beyan ediyor. İşte burada da diyor ki o efendim on iki aydan dört tanesi haram aydı ya, o dört ayında selâsün, üç tanesi mütevaliyatün peş peşe gelir. Zülkadeti ve Zülhicceti vel Muharrem, Zülkade, Zülhicce, Muharrem ayı ki onları geride bıraktık. Dördüncü, ve Recep-i Mudarallezî beyne Cemadiye ve Şaban, işte Cemaziyel Ahir ile Şaban ayının arasında Mudar'ın, yani Mudar'ın kıymet verdiği, tazim ettiği Recep ayıdır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki Recep ayı özellikle üç aylar içerisinde ilk Recep ayıyla başlıyoruz ya, haram aylardandır. İşte buna ne yapmak lazım? Dikkat etmek lazım. Mevla'nın buyurduğu gibi sakın bu aylarda nefislerinize zulmetmeyin diyor ya. Yani orada zulmetmeyinden murat nedir? Günah işlemeyin. Günah işlememeye gayret edin. Çünkü Recep ayı, Recep-u Şehrullah, Recep Allah'ın ayıdır. Allah'ın ayı olunca ne gibi oluyor? Demek zamanın efendim ee, haramı var, mekanın haramı var diyelim. Hani haram mekan neresi? Efendim Mescid-i Harem diyorsun ya, e orası da nedir? Beytullah'tır. Allah'ın evidir. E dolayısıyla Allah'ın evinde o efendim Beytullah'ta nasıl dikkat ediyorsak, ibadete, taate efendim gayret ediyorsak, günahlardan nasıl sakınıyorsak, sen boş ver günah işlemeyi, kalbinden bile kötü yani haram olan bir şeyi ne yapmıyorsun, geçirmiyorsun. İşte nasıl ki orası efendim şehrul e, Beytullah'sa şimdi de Recep ayı da Şehrullah'tır.
Haram aydır ve günahlar katmerlidir. Altından kalkamayabiliriz. Onun için فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ, sakın o aylarda nefislerinize zulmetmeyin diye Mevla bizlere ikazda bulunuyor. Rabbimizin kulları olarak Rabbimizin ayında ne yapacağız? Rabbimizin huzuruna sahi edeceğiz, gayret edeceğiz ve bu haram aylara layık bir şekilde efendim ibadet ve taatle ve oruçla geçirmeye gayret edeceğiz. Yani Recep-i Şerif hakkında çok hadisler var, çok rivayetler var. Gecesi gündüzü çok kıymetli. Hele Recep ayı düşünün, yani herkesin bildiği beş tane kıymetli kandil gecesi vardır. İki tanesi Recep ayına tevafuk ediyor. Bunlardan bir tanesi Recep-i Şerif'in ilk Perşembe Cuma'ya bağlayan gecesi Regaib gecesidir. Diğeri de yirmi yedinci gecesine tevafuk eden Miraç gecesidir. İnşallah Rabbim Celle Celaluhu bunları bizlere duyurdu. Amel etmekte nasip eylesin. Recep Allah'ın ayıdır. Öyleyse bu ayda ne yapmak lazım? Mevla'nın sıfatlarından bahseden İhlas suresini çokça okumalı. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Allah'ın en sevdiği fe innehu li ve ene eczi bihi. Oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim buyurduğu orucu da çok tutmalıdır. Rabbim o efendim kıymetli aylara, günlere, gecelere ulaşmak nasip eylesin. En güzel şekilde gecesini gündüzünü ihyaya bizleri muvaffak eylesin. Evet kıymetli kardeşlerim, Allah'ın ayında Allah'ın kulları olarak Allah'ın huzuruna efendim sahi edelim ve Recep ayını en güzel şekilde geçirmeye çalışalım. Evet, Recep haram aydır. Efendim haram zaman ayağımıza geldi. Şehrul haram, efendim Allah'ın ayı, işte şu ayı en güzel şekilde değerlendirmeye gayret edelim. Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Amin.